Birol abi.
Buyur dayı.
Şu Ekber abi bir arayalım hele ya.
Arayalım dayı.
Ne var ne yok. Ekber abi. Abi ne yapıyorsun, iyi misin? Ekber abi müsaitsen bir kahveye kadar bir uğrayıver be. Eyvallah abi. Birol abi.
Buyur dayıcım.
Bir anlat hele ya.
Vallahi dayıcım ortalık iyice karıştı. Bunlar meydanı boş buldular. Artık bu işin çaresine bakman lazım. Gerekeni yapman lazım.
Ekber'i aradım bak. Bir gelsin anlatsın bakayım hele.
Gelsin bakayım dayı.
Oo, aziz dostum gel hele gel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Ekrem abi.
Aleykümselam.
Nasılsın dayı?
Hoş geldin dayım. Gel.
Hayırdır?
Ekber abi, kulağıma bir şeyler geliyor. Benim canım sıkılıyor biliyor musun? Ne derece yalan, ne derece doğru. Seni tek aramamın nedeni o.
Vallahi çocuklar bana bir şeyler mırıldandı da çarşı pazar karışmış dayı. İstersen ateşi arayalım. Detayı ondan alalım.
Çocukları bir ara bir gelsin bakayım.
Tamam dayı. Ateş, Mert'i de al. Hemen kahveye gelin, dayı sizi bekliyor. Çabuk olun biraz.
Selamünaleyküm.
Ateş de geldi.
Aleyküm selam yeğenim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Oğlum siz dayınızı niye sormuyorsunuz? Hoş geldiniz.
Dayı rahatsız etmeyelim dedik.
Şöyle bir oturun yanıma ya. Şöyle yamacıma bir gelin hele, bir gelin hele.
Dayı.
Anlat yeğenim.
Boksör İsmail. Serap Ana'yı kaldırmış.
Anlamadım.
Akıllı durun yoksa karışmam diyor.
Doktor İsmail'e de yeter artık lan. Haddini bildirin artık. Çok olmaya başladı be.
Merak etme dayı. Gereken cevabı yolladık biz ona. Senin o verdiğin mermiyi de verdik ona. Her yerde arıyor Serap Ana'yı. Bulduğumuz an bileceğiz tepelerine.
Hata istemiyorum. Elinizi çabuk tutun.
Emrin olur dayı.
Anlatacağınız bu kadar mı?
Dervişi buldum dayı.
Bulunca da kafasına bastık dayı.
Ben indirdim dayı. Yanına getirmek istemedim.
Beraber sıktık dayı.
Hanginiz uymadınız lan benim lafıma?
Ben dayı.
Ben dayı.
Hanginiz lan?
Ben dayı.
Ben dayı. Oğlum iki dakika delikanlı ol lan.
Asıl sen delikanlı ol lan. Ben delikanlı gibi ne yapmam gerekiyorsa onu yapıyorum.
Yediremedim dayı. Dervişin hem senin ekmeğini yiyip hem sana kafa tutmasını yediremedim. Girdim evine, bastım kafasına. Yarım şarjör boşalttım.
Ne zamandan beri benim söylediklerim hiçe sayılıyor lan?
Hiçe saymadım dayı. Derviş senin evladındı. Getirseydim sıkmayacaktın. Sıkamayacaktın. Evladım diyecektin, affedecektin etmesine. Ama o gene sana ihanet edecekti. Sana saldıracaktı. Ya bir gün biz geç kalsaydık, canını alsalar, ben bu yükün altına giremem dayı. O yüzden gereğini yaptım.
Ben ne emir ediyorsam ne bir fazlası ne bir eksiği. İstemiyorum.
Canın sağ olsun dayı.
Kızgınsın dayı. Kızgınsın ama bu kızgınlığın ateşin haklılığına. Haklı dayı. Ha bu bize kızmanın sebebi de dervişin ölmesi falan değil ha. Ateşin haklılığı dayı. Ama merak etme dayı sen. Bizde sana karşı yanlış olmaz dayı. Hata olmaz. Bizde yediğimiz içtiğimiz kaba sıçmak, bok atmak olmaz dayı. Ama eyvallah. Var ol dayı.
Ulan derviş, yapma dedim. Ben kıyamam, sana kıyarlar dedim. Sen hayatımda tek yanlışsın derviş.